Evet abi, bugün Amerika'da hep yapmak istediğim bir şeyi Hakkı abim sayesinde gerçekleştireceğim.
Estağfurullah.
Tesla süreceğim. Abi Türkiye'ye gelmiyor, ne yapayım?
Evet abi.
Ben de gariban adam, Türkiye'deyim, Amerika'ya gelemiyordum. <laughs> İlk defa geldim Amerika'ya. Bu arada gerçekten çok keyifli benim için. Seninle olmak çok keyifli. Çok güzel ağırlıyorsun, Allah razı olsun abi.
Eyvallah abi, sağ ol.
Öncelikle bunlara değinmek istiyorum. Şimdi abi Tesla'yı kullanacağız. Abi biz cahiliz. Bu araba nereden çalışıyor abi?
Estağfurullah abi.
Allah aşkına.
Abi şu anda çalışıyor.
Yemin et.
<laughs> Vallahi çalışıyor.
Abi ne ara çalıştırdın <laughs> arabayı ya?
Elektrikli olduğu için şu anda çalışıyor. Mercedes kullandıysan bu şey aynı.
Evet abi.
Şu anda R'yi al abi.
Aynen. Şu an direkt R'de abi, devam.
Evet abi.
Tamam. Şu anda abi benim en çok merak ettiğim şey bu Tesla'nın şu kendi kendine kullanması var ya abi.
Öyle mi?
Abi merak ediyorum onu.
Ama heyecanlanmayacaksan çalıştırabiliriz şu anda. Geriye gel abi. Gel gel gel, devam et.
Tamam. Geleyim mi abi?
Gel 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 gel. Ama heyecanlanmayacaksın.
Abi heyecan benim işim abi.
Çünkü bazen...
Heyecanlanırım da ellemem yani.
Şimdi D'yi al abi.
Evet abi.
Evet, devam et abicim.
D'yi alalım abi.
Evet.
Gidiyorsun.
Şimdi korkma, tamam mı? Ben şimdi seni otomatik sürüşe alacağım bak.
Evet abi.
Ayağını çek abi her yer. Şu anda otomatikte.
Çek.
Çek, geriye yaslan.
Eyvah.
Çek ayağını abi her yerden.
Allah'ım sen. <laughs>
Şu anda bak. Baktı.
Aa, baktı kimse yok.
Ne hissediyorsun şu an?
Abi bu çok acayip bir şey gerçekten. Yani hep söylüyorum ya, yumurtaya can veren Rabbim. <laughs> Neler yapıyor?
Abi mesela bak araçlar var. Bak çok zor. Mesela ben şimdi sana oturup anlatmam lazım. Abi sağa dönerken ne yapman lazım?
Aman dikkat et. Amerika'da şu bak kendi sinyalini veriyor.
Sinyaline ver. Evet.
Şu an mesela örnek olarak duruyor.
Duruyor. Az önce çok enteresan bir şey yaptı. Şuradaki yol işaretlerini de anladı ama biz ne olur ne olmaz diye.
Heyecanlandık.
Abi riske atamayız şimdi.
Riske atamayız evet abi.
Senin şu anda sigortan yok. Mesela şu anda bu arabayı kullanman için senin sigorta yaptın.
Ben Harranlı mıyım abi?
<laughs> Hayır abi.
Onların sigortası var, bizim yok. <laughs>
Şu anda yani çok doğru değil.
Evet abi.
Ne olur ne olmaz diye. Şimdi polis gelir falan.
İşi garantiye alalım.
O nedenle biz kontrol elimize aldık. Ama şimdi çek elini.
Kaldırıyorum abi. Evet abi.
Şu anda tekrar bak otonoma aldık. Durması gerektiği yere geldi.
Geldi. Ben geride durmuşum.
Yani ve yeşil yandı bak, devam ediyor.
Evet. Kendi kendine başladı abi.
Ne yapacağını çok merak ediyorum mesela bak. Delirdi abi şu anda. Şu anda kendi kendine bir karar aldı. Ne yapacağını hiçbir fikrim yok.
Evet. Yolu değiştirdi abi.
Evet, yolu değiştirdi ve niye yaptığına dair bir fikrim yok.
Baktı. Ben sana söyleyeyim abi. Yol çalışması var. Dedi ki burası bana göre değil dedi. Kendi bildiği en iyi yol bildiğin yoldur dedi abi. <laughs> Bey oradan gidiyor şu an.
Çok ilginç değil mi abi? <laughs> Mesela ne yapacağını çok merak ediyorum şimdi.
Evet. Hadi git oğlum bakalım.
Aa.
Sür oğlum. Abi şu an sinyalini verdi, sağa dönüyor.
Evet.
Çocuk yolunda abicim. Abi bu çok değişik bir şey ya gerçekten.
Bayağı sert döndü bu arada ama yol müsait yani.
Evet.
Arada senden hani uyumuyorsun değil mi diye bir dokunmanı isteyebilir.
Kombi buraya dokunmamı istiyor sadece.
Şu anda yani o da mavi yandığında yani. Bak şu anda çocuklu bir kadın geçiyor yoldan.
Evet. Evet. Direkt oradan zaten anlıyor bak.
Ve bakacağız, evet.
İleride her şeyi gösteriyor.
Bak.
Onu algıladı.
Gördü abi, hemen algıladı.
Süper. Harika.
Abi bu Türkiye.
Mesela şurada ne yapacak abi? Bak sağda park etmiş ama bayağı bir dışarı çıkmış.
Evet. Evet abi.
Ne yapacağını çok merak ediyorum.
Dışarı doğru. Evet.
Vurabiliriz ha oraya.
Yemin et.
Sen emin ol. Bir dakika, bir dakika dur.
Yok abi, yok ya.
Abi.
Abi onun da varlığını anladı herif ya.
Gördün mü?
Yemin ederim sana helal olsun Tesla be.
Bak yol çizginin dışına çıktı abi.
Çizginin dışına çıktı. Dedi ki o da var bir davarlık yapmış ama ben yapmayacağım dedi. Ve kendini sola atıp yeniden sağa attı. Tamam, ben direksiyondayım.
Şimdi bir dokunmanı istiyor. Tamam, bir kere dokunuyor.
Dokun.
Kırmızı ışık abi.
Abi kırmızıyı görüyor bak, görüyorsun.
Normalde biz Türkiye'de ne yapıyoruz? Işığın dibinde duruyoruz. Yani karşıda yanıyor. Bazen Türk şoförler burada o hatayı yapıyor abi.
Evet.
Karşıya gitmeye çalışıyor.
Yok abi. Doğru söylüyorsun.
Orada
O çok önemli. Allah'tan Tesla'mız var abi. Hata yapmamızı engelliyor. Şimdi başka bir yola gitti abi şu an.
evet ve çok güzel bir yol seçti, ben sana söyleyeyim.
Bak. Abi çok değişik bir şey. Bu Türkiye'de şu an piyasaya çıkacak belki ileride ama yani bizim Türkiye'de yapabilirler mi abi?
Yapar.
Ne diyorsun?
Abi yapar. Genelde insanlar neyi bekliyor? Yol akıllansın. İşte yola bir sensörler koyalım.
Evet.
Yoldan sinyal alsın. Tesla'nın başardığı şey şu. Radar. Bak yeşil yandı.
Kendi kendine geçti.
Devam ediyor.
Burada çok güzel bir şey. Arkadan dağıt yapmana gerek kalmıyor artık.
Yok yok.
<laughs> Türkiye'de.
Burada Tesla'nın yaptığı şey şu abi. Diyor ki bak sağa dönecek ve nasıl dönecek bakacağız. Bu arada ben de çok merak ediyorum abi. Uzun zamandır ben de çok kullanmadım. Yani yeniyim. O nedenle en az senin kadar heyecanlıyım.
Vallahi acayip bir şey abi ya.
Şöyle yapıyor abi, diyor ki ben diyor görüntüden ne anlarsam kararımı kendim vereyim diyor. Yapay zeka kullanıyor yani şu anda arabayı.
Evet. Vallahi çok çok acayip bir şey yani şu an.
Kırmızıdayız. Karşıda bir araba var. Onu bekliyoruz. O geçtikten sonra büyük bir ihtimal biz de geçeriz.
Büyük bir ihtimal geç. Çünkü sağ dönüşte kontrollü geçiş var değil mi Amerika'da abi?
Evet.
Yani kırmızı ışığa durmuyorlar genelde.
Evet. Evet.
Bak geçiyor abi. Gördün mü? Kırmızı da geçti.
Şu anda gayet de güzel devam ediyor.
Vallahi. Basıyor bir de abi.
He, görüntüyü algılıyor abi. Radar ve görüntüyü algılıyor.
Sensörleri diyorsun.
Evet, yani yoldan bir şey almasına gerek yok. Bak şu anda şerit değiştirdi. Niye yaptığını hiç fikrim yok.
Yani abi çok değişik bir şey ya. Gerçekten insan hayretler içerisinde. Teknoloji böyle bir şey işte ya. Vallahi billahi. Bu gerçekten trafik kazalarını inanılmaz azalttı.
Azaltır. Ama haberler oluyor bazen mesela. Bunun neden olduğu kazalar da var. Oluyor yani şu anda. Olmuyor desem takipçiler bize kızabilir. Bak yeşil yandı. Çok merak ediyorum sağa nasıl dönecek? En sağa.
Şu an bakalım abi. Sinyalini verdi.
Evet, verdi. Bir tane daha dönmesi lazım.
Bak hemen kamerayı açıyor abi. Sağa doğru geçerken kamerayı açıp sağda kimin olduğunu gösteriyor.
Öndeki tır bayağı bir sıkıntılı bir şekilde duruyor. Ne yapacak?
Evet. Aynen abi. Yanından bak yanından transit olarak gidiyor.
Abi bu ne ya? Bak yavaşladı. Ve şu anda tekrar hızlandı.
Evet abi.
Bir dokun abi, dokun. Sen elini hep orada tut abi.
Evet abi, tamam.
Yani arada tut yani.
Anladım.
Mesela şu çıktığın yol.
Şu an kapattı abi bak.
He, tamam o zaman gaza basacaksın abi. Biraz daha sola gitsin. Sinyal ver.
Sinyal vereyim.
Sen bırak abi, kendisi geçecek.
Nasıl? Çok iyi.
Vallahi. Türkiye'de tabii sinyal diye bir çubuk var ama kullanılmıyor abi genelde.
Bitti.
<laughs> Orada hep caps yapıyorlar ya, bak şurada bir şey var. <laughs> O işe yarıyor. Vallahi abi gerçekten inanılmaz bir teknoloji. Yani biz inşallah bu teknolojileri ülkemizde yapabilecek miyiz? Ne diyorsun yani?
Yaptık.
Ne diyorsun ya?
Vallahi <laughs> yaptık. Hemen bilgi vereyim bak. Adastek diye bir tane startup'ımız var. Şimdi büyüyor.
Süper.
Boğaziçi Teknokent'teki bir şirket. Karsan'la yaptı. Norveç Kraliyet ailesi bu otonom sürülen otobüsleri aldı abi.
Evet.
Var yani. Şimdi TOGG, işte şu anda herkes TOGG'u merak edecek.
TOGG'da var mı böyle zaten özellik?
TOGG'da da bu özellik 2,5 seviyesinde var. Daha sonra da olacak. Ne diyorsun abi son olarak?
Vallahi abi müthiş. Ben gerçekten inanılmaz gururluyum. Yani şu işi görebildiğim için insanlık adına gururluyum. Çünkü artık teknoloji nereye gidebileceğini insan hayal bile edemiyor. Müthiş bir şey. Ben de çok keyifliyim abi. Teşekkür ederim bu fırsatı sunduğun için.
Abi estağfurullah.
Sağ olasın. Bu videoyu arkadaşlar beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Tesla konusunda yorumlarınızı çok merak ediyoruz. Hakkı abiyle beraber okuyacağız. Hadi bakalım abi. Görüşürüz en yakın zamanda.
Valla şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu teknolojiyi çoğu Amerikalı da bilmiyor. Yani gerçekten bilmiyorlar. Adamlar bu teknolojiyi yapıyor ama böyle bir teknolojiden onlar da haberdar değil. Bunu ilk kullananlardan bir tanesi sensin.
<laughs>
Gerçekten Amerikalıların çoğu bilmiyor yani böyle bir şey var nasıl yani falan diye. O nedenle ben çok mutlu oldum.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Yorumları da bekliyorum arkadaşlar.
Evet, okuyacağız beraber ya Hakkı abiyle. Hadi bakalım.
Ben biraz gergindim, kusura bakmayın çünkü <laughs> adamın sigortası yok.
Evet abi, evet doğru söylüyorsun.
Türkiye ehliyetiyle şu anda burada. Ama çok şükür yani dediği gibi İstanbul'da süren her yerde sürer abi. Dostlar yorumlarınızı bekliyoruz.
Abi teşekkür ederim. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Kendinize iyi bakın. Çok sağ olun.